Yüzde, yüz eşit birime bölünebilen bir bütünün parçasının o kadarlık kısmını ifade eder. Yüzde işareti ise herhangi bir sayıyı veya oranı yüzün kesiri olarak belirtmek için kullanılan semboldür. Yüzdenin sayıya çevrilmesi ise yüze bölünerek yapılır. Örneğin yüzde yirmi beşin sayı karşılığı sıfır virgül yirmi beştir. Yüzde artışı bir sayıyı yüzde miktarı kadar arttırmak, yüzde azalışı ise bir sayıyı yüzde miktarı kadar azaltmak anlamına gelir. Örneğin yüz sayısı yüzde yirmi beş kadar arttırılır ise yüz yirmi beş sayısı, azaltılırsa yetmiş beş sayısı elde edilir. Yüzde anlamları ise şu şekildedir. Yüzde yirmi beş, bir sayının bütünün yüzde yirmi beşi yani çeyreğidir. Basitçe sayının dörde bölümüdür. Yüzde elli, bir sayının bütünün yüzde ellisi yani yarısı anlamına gelir. Basitçe sayının ikiye bölümüdür. Yüzde yüz, bir sayının bütünün tamamıdır. Daha fazla bilgi almak için hesapkurdu nokta com yüzde hesaplama sayfamızı ziyaret edebilir, sosyal medyadan bizi takip edip kanalımıza abone olabilirsiniz.